Herkese <laughs> arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci slime videosunuzu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci slime videomuzu çekiyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Ve önemli olan şu an iki tane malzeme ile yapacağız. Bunları da renklendirmek için koyabiliriz belki.
Evet. Ve el parmağı. Ay el şey, evet parmak boyası.
Parmak boyası. Arkadaşlar böyle e, videolarda gezindim, bir baktım ki sadece iki tane malzeme ile slime olduğunu gördüm. Ve dedim ki neden yapmayalım ki? Deneyebiliriz.
Deneyelim mi?
Deneyelim mi? Şimdi ihtiyacımız olan bir tane şampuan.
İlk önce bunu mu?
Normal şampuan, bir tane de e, Dalin şampuan, bebek şampuanı.
La.
Bu ikisini karıştırınca slime oluyormuş. İnanabiliyor musun? Ben bile inanmadım. Boraks falan yok.
Boraks.
Boraks slime videosunun içine konulan şey.
Boraks nedir biliyor musunuz? E, slime yaptığınızda eli, elinizde yapıştırdığınızda dökebilirsiniz, öyle de yapışmıyor.
İşte bu onda olmayacak.
Ama işte biraz
İnanabiliyor musun? Sadece iki malzeme ile. Ben hiç inanmadım. Başlayalım mı?
başlayak.
Hadi bakalım. İlk önce biraz şampuan dök. Ben sana dur diyene kadar. Hadi bakalım.
Tamam.
Umarım olur. Çok heyecanlıyım.
Kaşımızı
Hiç fark etmez. İçeride kalsın, dışarıda.
Ay döktü.
Dök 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 dök. Bakalım gerçekten slime olacak mı? Umarım malzemelerimizi harcamayız. Biraz daha.
Hadi.
Biraz daha.
Dur de.
Yeterli. Boşuna harcamayalım çünkü olmayabilir. Arkadaşlar ilk defa sizin e, gözünüzün önünde yapıyoruz. Ve e, umarım olur çünkü malzeme harcıyoruz burada.
Aha.
Eğer olursa da çok mutlu olurum.
Mor yok burada. Mor yok burada.
Mor yok, fark etmez. Bir slime'ımız olsun da bakalım, gerisi önemli değil.
Şimdi sık bebek şampuanı da sıkıyorum. Çaklıyor muyuz? E,
Dök dök, onu çalkalamana gerek yok. Dök bakalım.
şeffafı benzemiyor. Çok güzel oldu.
Evet sen dök dök.
Bakın.
Ya tutmazsa?
Bilmiyorum. Artık deneyeceğiz.
Evet deneyeceğiz.
Yeter mi?
Dök dök, onun daha fazla olması gerekiyor diye gördüm ben.
Yeter bence, yetiyor.
Biraz daha dök. Arkadaşlar sizin için malzeme harcıyoruz burada.
Evet.
Sen onu biraz daha dikey, dik, dik tut.
Boncuk. Tamam tamam.
<laughs> <laughs> Dikey tutarsan daha iyi yapabilirsin diye düşünüyorum.
Aa, gerçekten oldu.
Evet, çünkü öyle uzunlamasına bırakırsan olmaz.
Eh, yeter.
Dök dök, ben dur diyene kadar durmayacaksın. Yorulsan da.
Uf, yoruldum.
Devam et, devam et.
Dur de.
<laughs> Devam.
Elim yoruldu.
Tamam.
Oh.
Yeterli. Bir be- bekle, dinlen. Şimdi şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sanki olacak gibi, o kıvamı mı verdi bilmiyorum.
Güzel oldu. Karıştırayım mı? Ee, yoksa boyayı mı dökeyim hemen?
İlk önce karıştıralım çünkü şu an iki tane malzeme harcıyoruz. Ee, olmazsa boyamız da boşuna gitmiş olacak. Anladın mı beni?
Tamam.
Karıştırmaya başla bence. Ama iyice böyle iyice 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 karıştır ki görelim. Karıştır karıştır karıştır.
İşinde sim var biraz.
Evet.
Slime olmaya başlıyor galiba.
Bilmem oluyor mu acaba?
Bilmem.
Umarım olur. Hiranur sanki slime oluyor.
Slime oluyor.
Dur. Biraz daha bebek bebek şampuanı dök bence. Olacak gibi. İnan sanki bu şeyi verdi baksana. Biraz daha dik tut annem. Aynen. Hiranur olacak gibime geliyor. Malzemelerimiz boşa gidecek diye çok üzüldüm.
Benim ben de. Sude bunu ka kaç günde istedi? Ee, daha yeni e, kaç gün e, ya dün istedi yani.
Evet.
Ve ve yine kız istedi.
Sen. <laughs> Kendisi kız.
Öbürküsü bitmişti, e, yine kız istedi.
Evet. Yeterli. Şimdi karıştırmaya başla.
Oo, düştü. Elim.
Bir şey olmaz anneciğim. Temizleriz. Karıştır.
Oluyor galiba.
Hiranur oluyor galiba. Sen iyice karıştır ama bakalım. Şimdiden heyecana vermeyelim. Çünkü yapışabilir.
Oo.
Oluyor mu? Bu olursa ilk önce hangi rengi kullanacaksın? Çünkü bak siyah var, yeşil var.
Siyah, siyah.
Siyah çok kötü olur ya.
Anne. Bence kırmızı da.
Sen bilirsin yani genelde.
Kırmızı. Kırmızıyı çok seviyorum ben.
Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Bütün simleri alalım yukarıdakileri.
Devam et, çok merak ediyorum.
Ben de
Olacakmış gibi duruyor ama. Sen ne dersin? Bir kaldırsana. Hiç ümidim yok şu an.
çok ağır.
Hiranur sanki oluyor.
Evet.
Bir dokunsana.
Bilmiyorum.
Bir parmağınla dokun bakayım.
Bu.
Ah! Yap bir daha. Arkadaşlar galiba oldu.
Eli yapışmıyor bir de.
İnanmıyorum. Her videomuzda bir şeyler düşüyor zaten biliyorsun. Şimdi bak bak ne yapalım biliyor musun? Ee, bir renk seç. Şöyle yapalım, kaldırsana şöyle. Şöyle bir çevir. Hiranur bu galiba slime oldu.
Evet, bilmiyorum.
Sanki biraz daha bundan mı sıksak?
Yeter bence anne.
Anne.
Harcıyorsun.
Annem bundan biraz daha dökersek olacakmış gibi.
Yeter.
Tamam, tekrar. Tekrar karıştıralım. Olacakmış gibi hissediyorum. Çünkü baksana dokununca şey oluyor. Slime gibi.
Evet.
Hiranur, galiba slime oldu o. Şimdi bir renk seç, içine kat. Kırmızı mı?
Evet, kırmızı.
Çok yavaş açman gerekiyor. Hemen tabağın üstünde aç ki dökülmesin. Böyle çok hafif dökebilirsin.
Tamam. Aç.
Kırmızı rengi göster annem. Çok güzel bir renk.
Çok seviyorum kırmızı.
Ama çok az dök. Evet. Yeterli.
Ama e, biter.
Yok, sen o kadar yeterli. Şimdi rengi karıştır. Çok güzel. İnanmıyorum. Bu efsane mi gerçek mi şey oluyor ya. Bence efsane. Çünkü gayet de iyi oldu.
Çok güzel bakın.
Rengi çok güzel oldu. Bayıldım. <laughs> Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu galiba. Ama anneciğim senden istediğim bir şey daha var. Bir renk daha katmanı istiyorum.
Kırmızı olsa daha güzel.
Hayır, kırmızı kattık zaten. Bu sefer yeşil olabilir. Ne dersin?
Olur. Sarı.
Tamam, sarı da olur.
Bir parmak atabilir miyim?
At bakalım. Aslında bak bakalım nasıl oldu. İnanmıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın. Slime oldu.
Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi Hiranur sarıyı dök. Bakalım hangi renk oluyor, çok merak ettim. Evet. Çok az dök. <laughs> Dökülmüyor mu?
Evet, bilmiyorum.
Takılıp kaldım. Ne yaptı orada ya? Aa, dökülüyor dökülüyor. Tamam. Çok yeterli bence. Yeterli. Çok güzel. Şimdi sarıyla kırmızının karışımını çok merak ediyorum. Çünkü arkadaşlar biz slime'ımızı yaptık ve sadece sadece iki malzemeyle. İnanabiliyor musunuz? Boraksız.
İş, İnşallah kırmızı olur.
Ay, kırmızıya taktın sen de. Şimdi rengimizi karıştıralım.
Yes yes be.
Yo yo be. Çok farklı bir renk olacak gibime geliyor.
Aa,
Sanki böyle, bu nasıl bir renk?
bu ne be? Turuncu oldu. Turuncu oldu.
Turuncu, inanmıyorum. Arkadaşlar kırmızıyla sarıyı birleştirdik ve turuncu oldu. Görebiliyor musunuz? Çok iyi. Renge bakar mısınız? Harika olmadı mı? Çok güzel oldu.
Evet.
Ben bayıldım.
Baloncuklar var.
Ee, ama şuradan bir tavsiye vermek istiyorum. Ee, şu iki malzemeyle yapmak isteyen arkadaşlar şampuanınızı boşa harcamayın. Ya oluyor ama böyle küçük bir kapta hani heves edersiniz, yapmak istersiniz, çok fazla kullanmadan eşit miktarda yapabilirsiniz ve gayet güzel oluyor.
Evet arkadaşlar. Ama fazla daha fazla har- harcamayın. Çünkü e, e, çünkü kendi paranız bitiyor.
Evet, kendi paranıza yazık olur. Ama oluyor mu? Yani oluyor ama e, şöyle, çünkü ben az önce videoyu durdurdum. Baktım tamam, parmak gibi oluyor, böyle slime gibi oluyor ama maalesef çok da böyle şey değil.
Ama ama oldu gibi.
Ya oldu ama boraksız olacağını zaten hiç düşünmedim. Bakar mısın?
Ellerimle zaten boyu oldu.
Bence e, güzeldi, güzel bir deneyimdi benim için. Dediğim gibi yapmak isteyen arkadaşlar küçük bir tabakta yapabilirler. Biz böyle çok harcadık ama sizin için yaptık. Videolarda gösteriyorlar aman çok iyi falan fistan ama dediğim gibi küçük bir kapta deneyebilirsiniz.
Evet.
Bence rengi harika olmadı mı?
Oldu.
Ben bayıldım.
Ama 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 yine şey oldu. E, kırmızı.
Tabii kırmızı oldu.
Bir de turuncuya benziyor. Turuncu.
Yok, kırmızı turuncu karışımı gibi bir şey oldu. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Ben bayıldım. Rengine de bayıldım bence. Çok harika. Böyle şey gibi, nar çiçeği gibi bir renk oldu. Turuncu gibi gözüküyor ama.
Beyaz da koymuşlar.
Evet.
Beyaz ne? Beyaz niye koyuyorlar? Kartlar beyaz ve ihtiyacımız yok yani. Beyaz zaten e,
Ee, beyazı şu şekilde söyleyeyim sana anneciğim. Ee, mesela bu Resimlerde bazen göz çizdikleri zaman göz bebeklerini falan etrafını beyaz çizmek için kullanıyorlar. Ee, yani bu gibi şeylerde kullanıyorlar. Evet, ihtiyacımız yok. Sonuçta beyaz karalanan bir şey, yapılan bir şey.
İsterseniz bunları yapabilirsiniz. Anne babanıza söyleyin. O da yapabilir.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyorlar. Anne babasından destek alın muhakkak. Videomuz bu kadar olsun. Çünkü deneyimimizi yaptık.
Evet.
Güzeldi. Slime gibi oldu, olmadı gibi bir şey aslında. Malzemenizi boşa harcamayacak şekilde kullanın. Bitirelim mi videoyu?
Bitirek.
Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz.